Merhaba arkadaşlar. Şimdi köklü sayılarda bir soru tipi olan işte ikinci dereceden, dördüncü dereceden yani çift dereceli köklerde kökle şuradaki dereceyi sadeleştirip bunu kök dışına ne olarak çıkarıyorduk ifadesi. İşte bunlarda arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Buradaki ifade reel sayı olmasını istediğimiz için buranın derecesi 2 biliyoruz. Derecesi yazılmadığında 2 olarak kabul ettiğimizi biliyoruz. Çünkü en küçük derece zaten 2. Buradaki ikinci dereceden burası 2. Biz bunu normalde nasıl yazarız? X artı 4 üzeri 2 bölü 2. Peki 2 bölü 2 ne olur? 1 olur. Peki x artı 4 olduğu gibi mi çıkar? Onu işte matematik bize diyor ki bunu mutlak değerde çıkaracaksın. Peki neden? Neden ben bunu mutlak değere alıyorum? Çünkü x artı 4 ifadesinin karesi hiçbir zaman negatif olamaz. En az 0 olabilir ve sıfırdan büyük sayılar 1, 2 tam sayı olarak düşünecek olursak. O yüzden x artı 4'ün karesi hiçbir şekilde negatif çıkamayacağı için ben bunu negatif çıkmayacak şekilde çıkarmam lazım. O da nedir? Mutlak değer. Mutlak değerin de sonucu hiçbir zaman negatif çıkamayacaktı. Çünkü mutlak değer sıfıra olan uzaklık demekti. O yüzden mutlak değer x artı 4 şeklinde çıkarmak zorundayız. Yine ikinci dereceden buradakiler gider. Yine burası mutlak değer x artı 1 şeklinde çıkarmak zorundayız. Peki burayı da yine aynı şekilde yapalım önce. Mutlak değer eksi x. Bunlar gitti. Şuradaki 3'ler gittiğinde bu direkt x olarak çıkar diyor. Neden? Çünkü arkadaşlar x'in 3. kuvveti tek kuvvet olduğu için negatif sonuç alabilir. O yüzden burada herhangi bir problem yok. Bunu olduğu gibi x olarak çıkardık. Mutlak değere gerek yok. Eşittir 1 diyoruz. Şimdi x artı 4'ün mutlak değeri eğer içerisi ne demiştik? Pozitif ise olduğu gibi çıkar. Negatif ise eksiyle çarpıp çıkarıyoruz. X artı 4'ün cevabına nereden bakacağız? Tabii ki de buradaki verilen eşitsizlikte eksi 4 ile eksi 1 arasında isterseniz değer verin. Eksi 2, eksi 3 vesaire. Vereceğiniz değer 4 ekleyince her türlü pozitif olacağı için burası pozitif çıkacak. Yani pozitif olduğu için pozitif mesela 4. Mutlak değer 4 ne olarak çıkar? Olduğu gibi 4 çıkar. O zaman x artı 4 ile pozitif olduğu için x artı 4 olarak çıkar. Eksi yazdık. Çıkacak sonucu paranteze almamız lazım. Çünkü cebirsel ifade eksiyi dağıtacağız. X artı 1 arkadaşlar herhangi bir değer verin. Zaten hepsinde aynı değer çıkacak. Yani her türlü negatif ya da hepsi pozitif çıkacak. Burası 1 ekleyince her türlü negatif çıkacak. O yüzden negatif çıktığı için bunu eksiyle çarpacağız. Eksiyle çarptığımız için eksi x eksi 1 gelecek. Şimdi buraya gelecek olursak x'in zaten değeri eksi 1 eksi 4 aralığı yani negatif. Negatif olduğu için eksi x'ten burası artı oluyor. Dikkat edin. Artı olduğu için bu olduğu gibi çıkar. Yani eksi x olarak çıkar. Lütfen buradaki eksiye aldanmayın. Artı x. Şimdi bu ifadeyi hemen düzenleyelim. Arkadaşlar eksi x artı x zaten gitti. Şurası x. Buradan da bir x gelecek. 2x. Şuradan artı 1 gelecek. 4 de buradan 5. 2x artı 5 eşittir 1 olacak. 5'i karşıya gönderdiğimizde 2x eşittir eksi 4 olacak. X'imiz buradan eksi 2 sonucunu alacak.